Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, tam dokuz yıl mücadele verdim. Hisseli olan parseller bölünsün, ifraz olsun diye. Müstakil hale gelsin ki kentsel dönüşümün önünde hiçbir engel kalmasın diye. Yüce Allah'ıma hamdolsun. Tek tek söylediklerim bugün hayata geçti. Bundan sonra ne yapacağız? Bakın kardeşlerim, burası Bahçelievler Mahallesi, yani Sultan Murat. Eski evleri görüyorsunuz. Bu evler yıkıldığı zaman ne olacak? Bakın işte karşımızda göründüğü gibi emsal ikiyi geçiyor. Kat yüksekliği yedi buçuk kat. İşte bizim imarımız bu. Bizim bir tek sıkıntımız kaldı. Nedir o? O da parseller ifraz olurken bazı ada parsellerde şu var. Sokak yollarımız açık değil. Bundan sonraki bütün çalışmalarımız bu yönde olacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mutlaka kentsel dönüşümde biz başaracağız. Başarıya ulaşacağız. Bakın kardeşlerim. İşte Yavuz Türk'ü kardeşim, bizim imarımız bu. Bizim imarımızda, emsalimizde, inşaat hakkımızda hiçbir sıkıntımız yok. Bizim tek derdimiz kaldı. Bizim tek derdimiz parselleri düzgün ifraz etmek. Biliyorsunuz planlar yapılırken elli senenin ızdırabını çekiyor Üsküdar Belediye Başkanlığımız ve yönetimi. Onlara hak veriyorum. Gerçekten çok büyük hak veriyorum. Kolay bir şey değil. İnsanların mülküyle çalışma yapacaksınız. İnsanların emeğine dokunacaksınız. Ama hiçbir kaybımız yok, biliyor musunuz? Öyle büyük kazancımız var ki düşünün, eski imar bu. Bakın yeni imar bu. Daha ne yapsın Üsküdar Belediye Başkanlığı? Tek yapacağı bir şey kaldı. Bazı parsellerde ifraz ederken mutlaka sokak yollarının açılması lazım. Sokak yolları açılmadan, imar yoluna cephesi olmadan binaların biliyorsunuz ifraz olmuyor. Tek dileğimiz şu. Üsküdar'ın tek sorunu parseller büyük. Bin metre bin metre bazı parseller ifraz olursa özellikle Yavuz Türk'te biz büyük başarıyı elde edeceğiz. Biz inanıyoruz, güveniyoruz ve çalışıyoruz. Özellikle Üsküdar'daki arsa sahibi kardeşlerim, otuz yıldır kırk yıldır imar bekliyorsunuz. YouTube'da bir kanal kurdum. Selahattin Özgür. Katılmanız sizin yararınıza. Kendi zenginliğinizi engel oluyorsunuz. Kamuoyu oluşması lazım. Kamuoyu olmadan hiçbir şey olmuyor.